Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. İsmim Hamdi Yılmazlı. 1983 Denizli Merkez doğumluyum. Annem ve babam Tavas ilçemizin Kızılcabölük mahallesinden, öyle söyleyeyim.
Peki bize firmanızdan, Horoz Tuz'dan bahseder misiniz?
Tabii ben üçüncü kuşak olarak şirkete devam ediyorum yönetimine. Arkada fotoğrafta gördüğünüz gibi dedem rahmetli Hamdi Yılmazlı 1959 yılında kuruyor şirketimizi. Daha sonra babam geçiyor yönetime. 2015 yılından itibaren de yönetim kurulu başkanı olarak tek ortak olarak ben devam ediyorum.
Peki yeni bir projeniz var. Projenizden bize bahsedebilir misiniz?
Evet. Nasip olursa şimdi Horoz Tuz'dan ayrı bir de Tuzaş adı altında ulusal bir firmamız var. Biz belli bir hissesini Katarlılara devredeceğiz. Bunun karşılığında da 7 milyon euro yakın Çardak OSB bir yatırımda bulunacağız. Avrupa'daki piyasaya hakim olmayı planlıyoruz. Tabii Tuzaş şirketimiz de iç piyasaya değil sadece yurt dışına şey yapacak, çalışacak.
Peki Horoz Tuz Ege bölgesinin en büyük tuz fabrikalarından bir tanesi. Nasıl bu konuma geldiniz?
Evet.
Neler yaptınız bahsedebilir misiniz?
Şöyle söyleyeyim, ben risk almayı çok severim. Babam hep kızardı bana, oğlum yavaş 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 derdi. Tabii risk almayınca da hiç yerini sayıyorsunuz. Yerini saydığınız zaman da büyüme imkanınız yok. Biz biraz dikleştik. Bazı arkadaşlarla, gölcülerle olsun ters durumu geldik. Yani baya baya sıkıntılar çektik. Hatta en son kar yağdığında bu sene işte geçtiğimiz ay karayolların ihalesi falan komple biz almıştık. Tuzu fazla satıyorsunuz diye vaiz olduğumuz firmada yani biraz yavaş gidin, tedarik edemeyeceğiz gibisiyle sıkıntılar yarattı. Ama devlette süreklilik esastır biliyorsunuz. Verdiğimiz bir söz var, attığımız bir imza var. Bunları düzgün bir şekilde alnımızdan hakkıyla hallettik, bitirdik.
Ne kadar güzel. Peki siz yurt dışına da tuz ihraç ediyorsunuz.
Evet.
Hangi ülkelere ihraç ediyorsunuz? Şu an ne düzeydesiniz?
Biz şu anda Avrupa'da karşılıklı imzaları attık. Komple bir Avrupa'ya bayilik vereceğiz. Yıllık minimum 100 bin ton. Yani en düşük 100 bin tonun altında olmayacak. Ayrıca bir şirket kurmayı planlıyoruz şeyde, Hollanda'da. Artık bir ayağımızda şeyde olacak, Hollanda'da olacak. Biz artık Türkiye, Avrupa, Azerbaycan bu üç tarafta koşturacağız nasip olursa.
Hangi ülkelere ihracat yapıyorsunuz?
İsveç, Hollanda, şu anda Azerbaycan 3 tane ile ihracat yapıyoruz. Talep çok, yetiştiremediğimizden dolayı yani üç şeyle ülkeyle sınırlıyız şu anda.
Yani Türkiye'nin adını yurt dışında da duyurmayı başardınız.
Tabii tabii, Allah'ın izniyle evet.
Ne kadar güzel. Peki AYSİAD'a gelecek olursak, AYSİAD'la nasıl tanıştınız?
Evet.
Neden üye olmaya karar verdiniz?
AYSİAD'la Mahmut Başkanımızla bizim önceden bir dostumuz vardı. Tabii biz duyuyorduk daha önce AYSİAD olarak da yani biliyorduk ama hiç şeyimiz yoktu, irtibatımız yoktu. Mahmut Başkanımız başkanlığa seçilince Onun vasıtasıyla biz de dedik hadi şey yapalım, üye olalım. Güzel etkinlikleri oluyor. Geçenlerde Salihli'ye gittik. İstişare toplantısı yaptık. Ondan önce Kıbrıs'a gitmiştik. Sayın Cumhurbaşkanımızla tanıştık Kıbrıs'ta. Yani güzel, memnunum AYSİAD'da olmaktan. Derneğimizin sayesinde her türlü insanlarla devlet büyükleri oturup kalkmaya başladık. Öyle söyleyeyim.
Ne kadar güzel. Peki, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.